Ben size Hazreti Süleyman'la Aşık Karınca'nın hikayesini anlatıvermiş miydim? Vaktiyle Hazreti Süleyman bir gün yolda giderken bir karınca sürüsüne rast geldi. Karıncaların hepsi saygılarından huzuruna koştular. Bir an onlarca, yüzlerce, binlerce karınca Süleyman'ın huzuruna vardı. Fakat karıncalardan birisi hemen gelemedi. Yuvasının önünde bir toprak tepecik var idi. O tepeyi düzeltebilmek için toprak zerrelerinden her birini yüklenip yüklenip taşımaktaydı. Hazreti Süleyman hemen o karıncayı yanına çağırdı. Karınca seyirtti, vardı huzuruna. Hazreti Süleyman, "Ey karınca!" dedi. "Görürüm, pek kuvvetli sayılmazsın. Nuh'un ömrüyle Eyüp'ün sabrına sahip olsan, yine de bu tepeyi kaldırmaya güç yetiremezsin. Böyle bir iş senin gibisinin kol kuvvetiyle yapılamaz. Bu tepeyi sen kaldıramazsın." Karınca da dile geldi hemen. "Sultanım," dedi. "Bu yolda ancak himmetle yürünebilir. Sen benim yaratılışıma bakma. Himmetimdeki yüceliğe bak. Benden ayrı bir karınca var. İçimdedir, dışımdadır, her yanımdadır. Ama göremem onu. Fakat beni aşk tuzağına çekti. Bana dedi ki, sen şu toprak tepeyi dümdüz yol yaparsan, ben de senin yolundan bu ayrılık kayasını kaldırır, seninle düşer kalkarım. Hemen şimdi ben de bu işe bel bağladım. Bu toprağı taşımaktan başka çaren yok. Bu toprağı kaldırır, tepeyi dümdüz edersem, onun vuslatını elde edebileceğim. Bunun uğruna çalışıp çabalarken ölebilirim. Ama hiç olmazsa yalan yere bir davaya kalkışmış sayılmam. Ya işte böyle canlar.
Aşkı karıncadan öğren. Bu yolda hal böyle. Bir karınca bir aslanın kulağını çekip yere çalmakta onu. Bura hakikat meydanı. Burada işler böyle. Bu meydanda karınca aşk ile kaldırıp aslanları yere serer. Aşksızlar birer ceset nefes alıp veren. Aşıklar cesetlerinden sıyrılmış, göğe merdiven dayamış.